Evet arkadaşlar, yılın en sevdiğiniz zamanına, bedava asset zamanına hepiniz hoş geldiniz. Discord üzerinde katılmayı unutmayın. Hirano asset paylaşım kısmını atmış. Biraz inceleyince gerçekten video çekilesi büyüklükte olduğunu gördüm içeriklerin. Buradaki assetlerin yüzde sekseni doksanı ücretsiz ve assetler arkadaşlar C C sıfırda, yani herhangi bir lisanslama problemi olmadan isterseniz kendiniz indirip Blender üzerinde de değişiklik yapabileceğiniz bir sisteme bağlı. Bu Quarternius arkadaşımız yapmış bunları. Kendisi Patreon üzerinden destekleniyor. Desteklemek istiyorsanız muhakkak gidip destekleyin. Böyle şeyleri seviyorsanız, hatta desteklerseniz ekstra dosyalar falan da veriyor gördüğünüz gibi, source kodlarını falan. Şimdi istiyorsanız indirelim ve Unity üzerinde. Unity'de, Unreal'da da, Godot'ta da çalışıyormuş. Bakalım. Şöyle bir göz gezdirelim paketlere. Gördüğünüz gibi çok farklı janralarda farklı assetler var. Hatta daha böyle basit assetlerden başlamış. Kendisini çok mu geliştirmiş? Bakacağız. Öncelikle arkadaşlar bu işlerin durumu tabii ki çevre assetlerinden başlar. Şöyle bir mega pack var gördüğünüz gibi. Burada yüz on tane nature paketi, çevre mevre bir şeyler bir sürü var. Gördüğünüz gibi Blender, Obje, F B X falan. Zaten F B X varsa hepsi olur. Ve C C sıfır arkadaşlar. C C sıfır dediği şey Universal şekilde no copyright. Hiçbir şekilde kullandığınızda veya üzerinde değişiklik yaptığınızda size bir şey olmayacak şekilde. Burada Access Patreon Only derseniz gördüğünüz gibi daha megasına ulaşıyorsunuz. Siz üstten download deyip aşağıdan basarsanız da uygun fiyatlı olanı indiriyorsunuz arkadaşlar. itch nokta i o'ya geldik galiba. Evet. Burada gördüğünüz gibi çok farklı biçimlerde çevreler var arkadaşlar. Standartında paketin yüzde yetmişi falanmış. Pro'sunu verirseniz ekstra modeller var. Source da alırsanız en pahalı. Direkt dosyalarını da alabiliyorsunuz. Blend dosyalarını. Şimdi indireceğiz. İndirirken de arkadaşlar no thanks diyeceğiz. No thanks dedikten sonra indiriyor mesela gördüğünüz gibi. İndirmeye başladıktan sonra hemen şöyle bir göz ucuyla bakalım. İçeriği nasıl? Şurada. Bakın Unity için ayırması muhteşem bir şey arkadaşlar. Çok daha uygun demek ki. Şöyle mesela Unity paketini alalım. Bir tane de Unity projesi açalım arkaya hızlı bir şekilde. Hatta videoyu durdurmayayım. Projeyi açarken de arkada bir şeye baksın. Gördüğünüz gibi Unity hızlı çalışıyor. Şöyle Free asset, asset paketim projem vardı. Onu açabilirim. Arkada açıla dursun o arkadaşlar. Şurada da birazcık daha linklere bakabiliriz. Mesela üç D Cards var. Bu da mesela çok tatlı. Gördüğünüz gibi adam her işi yapıyor. Muhtemelen Patreon'da da güzel destekçisi var. Bu konuya girmiş ve gördüğünüz gibi farklı yapılarda kübik mesela yapı olarak daha küp küp, daha böyle Minecraft vari bir havası var burada. Yine bunlar da bu arada free gördüğünüz gibi. Mesela continue to download diyeyim. Bazıları direkt Drive'a da atıyor gördüğünüz gibi. Şurada Tools'ta ne var acaba? Ha, şurada mesela Tools'ların ha, alet olarak. Okey, anladım. Karakterler falan da var. Şey ilgimi çekti. Ona bu video içerisinde bakar mıyız? Gördüğünüz gibi animasyonlu karakterler var. Bunları da indirmek istiyorum. Şöyle indirmeye gideyim. Burada da şeye attı. Şöyle indir diyeceğim bunu arkadaşlar. Buradan nasıl indirmesini bilmiyorsanız da All Together'da ne var?
Bakın burada blend dosyaları da var. Human Master F B X on iki megabayt zaten, şuradan indir diyelim. Bunun dışında ne var ki? Şöyle bir geri geleyim. Separate Skeletal Mesh. Ha, bunu ayrıca indirmek lazım ya. Bunu böyle klasör olarak indiremiyor muyuz arkadaşlar ya? Bunun bir indirme yolu vardı sanki. Şöyle indir filan var. Hmm, dosyayı sıkıştırıyor indirirken. Individual karakter dediğimde farklı karakter modellerine götürüyor. Blender dosyaları var bunda. Farmer, Adventurer falan. Bunları görüntüleyemez muhtemelen. Aynen. Buna birazdan bakarız. Şöyle projemiz açılmışsa içine atalım. Projemiz açılmış. Ee, yeni gelen arkadaşlar için şöyle default yapayım burayı. Şunu indirmesin. Burada confit paketine bakmıştık. Yeni bir sahne deyip create diyeyim. Boş bir üç D sahne oluştursun. Şuradan indirmiş olduğumuz asset'i hemen ben yan tarafta bulayım. Burada galiba I D M ile indiriyor. Kesinlikle I D M değil arkadaşlar. I D M. Şöyle açtık şu zip dosyasını. Evet dostum, teşekkür ederim. Sonra bu F B X Unity'yi şöyle çıkardık. Zip'ten direkt atamıyorsunuz. Sonra bunu da buraya saldık arkadaşlar. Burada hemen attı. Şimdi içeriğine bakacak olursak. Gördüğünüz gibi F B X biçiminde bütün parçalar var. Materyallerde birazcık problem var sanırım. Böyle yaparsak hepsini aynı yere koyuyor. Bakalım, evet materyali yok. Hemen bir de materyallerine bakalım. Yanlış şeyi mi indirdik? Olabilir. O tarz şeyler yapmış olabiliriz. Veya indirdiğimiz yerde klasörde mi bir problem vardı? Bakayım. Evet, texture'lar var zaten burada. Şöyle yapmamız lazım dostlar. Texture'ları da alacağız. Bunlar obje halinde. Şunlar da G L T F halinde. Bunlara karışmayın siz. Lisans hakları zaten C C sıfır public, yani hiçbir problem yok. E hocam ben bunu indiriyorum ama işte bunlarla uğraşılır mı falan. Dostum oyun yapıyorsun. Birazcık uğraşacaksın. Yapacak bir şey yok. İşin bu. Olayın bu. Şimdi texture'ları böyle attım. Hatta bu video içerisinde size texture nasıl yapılır onu da göstereyim. Hatta böyle ekstra bir bilgi olsun. Texture'ları attıktan sonra arkadaşlar o texture'lardan materyaller aa, otomatik aldı. Evet arkadaşlar, gerek yokmuş. Kendisi düzeltti bu arada. Evet, hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı. Vay canına. Bakalım, bence tatlı duruyor. Mesela sırf buradaki bu çevre asetleriyle bile bayağı bir şey üretmek isteyen üretir. Bu arada yapraklarda birazcık problem var yanılmıyorsam. Böyle leaf'lere bir bakmak lazım. Bunun acaba opak değil de farklı bir şey mi olması lazım? Şöyle bir bakalım. Bu sıkıntıyı yakın bir zamanda yine yaşamıştık. Bu yaprakların şeyinin değişmesi gerekiyor. Select material diyeyim. Bunu dışarı çıkartmamız lazım. Bunu nasıl dışarı çıkartıyorduk? Buradan galiba animas materyallere basıyorduk. Materyalleri extract diyorduk. Aynen çıktı. Sonra bunu bir değiştirmemiz lazım. Opaque mı fade yapacağız?
Bu mudur arkadaşlar? Yoksa cutout falan mı? Galiba bu. Bunun aynısını bunlara da yapmamız lazım. Buradan direkt seçebiliriz ya da leaf materyali attım mesela. Save. Şöyle select materyal dedim. İçinde bu. Şunun içindeki leaf materyalini şu yaptım mesela. Apply dedim. Aynen. Düzeldi gördüğünüz gibi. Buna geldim. Select materyal dedim. Bunu artık değiştirmemizi şuradan yapabiliyoruz. Yine buradan mesela leaf'i attım ve apply dedim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biz bu işin prosu olmuşuz ya. Okulunu okumuşuz gibi. Burada yine ağaçta bir tık problem var galiba. Yaprakları halledersiniz arkadaşlar. Çiçek böcekte problem var mı? Sanki yok gibi. Ekstra taşlarımız var mesela. Onun dışında ağacımız falan var. Yine gördüğünüz gibi burada bir cutout durumu oluyor ya. Onu öyle değiştirebilirsiniz. Problem olmaz. Ben size bedava assetleri nasıl ulaşabileceğinizi anlatıyorum zaten. Gördüğünüz gibi bu taşlar falan fena durmuyor. Tabii bu free hali arkadaşlar. Siz para verirseniz daha güzel olur ama çok farklı açılardan paralı assetler mevcut. Şimdi istiyorsanız normalde nasıl yapıyormuş? İşte on dolar veriyorsun, her şeye ulaşıyorsun tarzında. Tabii level designer falan olmadığım için onları yapabilecek kapasitede değilim. Yoksa adamın asset paketiyle şöyle bir şey elde ediliyormuş. Örneğin. Şöyle bakalım. Aynen. Zaten bu kadar var içinde. Zaten yeterli olur. Eğer öyle çevre aseti yapıyorsanız. Şimdi mesela Zombie Apocalypse paketinde neler var? Biraz daha low poly biraz tarzı var sanırım. Şu animasyon, bak Pirate Kit mesela çok tatlı arkadaşlar düşünüyorsanız. Böyle mobil oyunlara falan da iyi gider. Ya bedava olması inanılmaz bir şey bence. Şimdi karakter indireceğim. Aa bak şimdi şunun tadına baksana. Bunun tadına bilenler bilir arkadaşlar. Bilenler yoruma yazsın. R T S'çi tayfa. Ultimate Space Kit var. Bakalım bu nasıl bir şey. Bak tatlıymış. Uzaylılar falan var. Birazcık No Man's Sky'dan etkilenmiş bence. Tatlı olmuş. Ultimate Monster'lar var. Mesela normalde ben bunu haftalık bedava assetlerin içine atsam mesela kafayı yersiniz mesela. Abi çok iyiymiş. elli tane karakter var ya. Ben bundan ne oyunlar çıkarırım dersiniz. Adam burada ücretsize veriyor yanılmıyorsam hepsini. Download Drive'a mı attı yine? Mesela Flying Blob Big. üçe ayırmış bile. Mesela Big F B X gördünüz mü? Ninja Ninja hepsi var. Aşağıda ne tarz şeyler var? Toon Shooter var. Daha böyle basit. Ultimate Modular Woman var. Ult- Ultimate Modular Man var. Bak işte şun işte bak bu çok iyi mesela arkadaşlar. Gördünüz mü? Parçalı halleri falan da var. Çok tatlı. Bunu çok beğendim. Başka platformer kit var mesela. Belki bir platformer kursu falan yakın zamanda gelirse bu tarz kullanılabilir. Ve şeyle falan gelmiş. Çok iyi. üç D sayılarla gelmiş. Çok tatlı gözüküyor bu arada. Ultimate Spaceship var. Ya bakın arkadaşlar sonu yok yani. Hirano'ya çok teşekkür ediyoruz. Ultimate Stilize Nature var mesela. iki bin yirmi ikide yapmış. Yine bir Nature paketi olarak bak bakabilirsiniz. Yani Cube World'de az önce göstermiştim.
Direkt Minecraft bu ya. Herhalde bir şey olmuyor. C C sıfır. All in one muhtemelen paralı arkadaşlar. Ha, her şeye sahip oluyorsun adamın çıkardığı. Bence gerçekten destekle. Oo. Dostum işte bu kalitenin bir numaralı adresi. Bu çok güzel işte. Bunu adam çok güzel yapmış. Bu adam bunu çok güzel yapmış. Şu Ultimate Man karaktere bir bakalım. Animasyon falan birazdan yok olacağım arkadaşlar sizle birlikte ama olayım bu. Şu All Together'dan hepsini bir indirsem çok güzel olmaz mı? F B X olanı. İndir babacım. Birazdan arkadaşlar yok olacağım. Animasyon güçlü adamım değil ama bir şeyler öğrendim. Bir şeyleri artık becerebiliyorum animasyon içerisinde. Dosyaları sıkıştırıyor şu anda, R A R yapıyor. Bilgisayarımız iyi çok şükür, nazar değmesin. Şöyle üzerine kafasına iki kere basayım. Evet. Artık prenses değil, artık güçlü bir genç bir şeye sahip. Ne denir? Bu cümle de böyle girdim ama çok kötü girdim. Böyle denmez. Şunu şuraya atayım. Tamam, bunu attım. All in one diyor ya, bu ne demek acaba ya? Evet. Şu şekil mi? Ha. Söyleyeyim mi? Çok iyi. Bu şöyle çalışıyor galiba arkadaşlar. Hepsi açık ya. Biz mesela geleceğiz. Şunların hepsini kapatacağız. Default adama dönüşecek mesela. All in one ya. Mesela attım burada Space Suite'i gördünüz mü? Bakın Space Suite dışındaki hepsini kapatacağım. Bunu şey de yapıyor bu arada. Polygon assetleri de yapıyor. E, bu sayede mesela siz hiç animasyon ekstra uğraşmadan bunu sağlayabiliyorsunuz. Bu çok tatlı bir şey. Bakın ben de çözdüm bunu hemen. Sizlerle beraber. Şurada bir de animasyonlarını bulursak Humanoid Rig falan diyor. Bunlar Blend var burada sadece. Individual karakterlerde rig'i mi var bunların? Mesela Adventurer F B X'i indirdim. Adventurer F B X'i indirip bunun içine bir atayım. İndim mi dostum? Çok güzel. Boyutu az olduğu için direkt indi. Mesela bunu attım. Bu böyle. Bunda peki bir animatör falan var mı şu anda koyduğumuzda? Yok. Bu mesela tek indi. Yani bakın böyle parça parça da indirebiliyorsunuz. Yine kemikleri falan da var. Root'u mutu gördüğünüz gibi tam ayağından başlıyor. Hips mips gördüğünüz gibi hani bunun içinde de animasyon yapabilirsiniz. Direkt muhtemelen bu Mixamo'yla da çok uyumlu. Çok düzgün duruyor çünkü. Şuradan ben bir animasyon bakacağım. Şeyin içinde. Bu arada burada animasyon var. Evet, burada. Evet. Animations F B X. Allah, ben neye bastım? Hayır hayır, kimseyle paylaşmak istemiyorum.
Burada ekstra karakterler için mi animasyonlar var? Anlamadım. Birazdan anlayacağız arkadaşlar. Birazdan anlayacağız. Animations. Hayda, dur bakayım. Şurada modeli buraya atsam mesela. Şöyle bir baksak bu dostumuza. Bakamıyoruz. Şununla bakalım. Hmm, bir tuhaf. Tamam, sıkıntı yok. Pointing falan diyor ama şeyde görüntüleyemedim. Tamam, şimdi arkadaşlar şu karaktere yapabilirsem, hatta şuna yapabilirsem bir animatör oluşturacağım. Yapabilirsem değil, yaparım tabii ki de. Buna da yeni diyeceğim. Tabii animatör oluşturacağım. Şu anda sizlerle beraber bir şey deniyorum. İsim isim vermiyor. Bunu da buraya attım. Bunu da aç abi. Şöyle şöyle koy. Entry olduğu zaman ölme animasyonu girsin. Evet, burada mesela hızımızı da var. Bakalım. Eyvah. Aa, öldü. Ama boyunda bir problem var. Bunu nasıl çözecektik? Bunun çözümü var. Olması lazım. Galiba rig'de generic değil humanoid diyoruz. Burada da avatar seçeceğiz. Ama avatarı da mı şeyden indirmemiz lazım? Bir bakayım ona. Nasıl bir mantığı vardı onun? Humanoid rig'de mi? Altogether blend diyor. Individual karakterlerde F B X var mı? Var. Bu casual galiba. Bu adam casual mı? Adventure mı indirdik? Şunu bir indireyim bakalım bir turda. Bir de bunu deneyelim. Çünkü zaten insanlar genelde bunu... Yok, biz bunu indirmişiz zaten. Aynen, bunu indirmişiz. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Şöyle şöyle dediğimde ne diyor? Errors found diyor. Ne error'ı buldun sevgili dostum? Opened important messages. No human bone found. Nasıl bulamadın ya? Var ya burada. Ha, create, ha, create diyeceğiz. Okey, tamam, create'ledi. Animasyonu belki de o yüzden görüntüleyemiyordu. Şimdi play diyeyim. Bir daha focus etmek lazım. Ölünce adam, aman ya Rabbi, ne oluyor adama ya? Kardeşim böyle ölünür mü? Niye yüz x oldu ya? Ha, dur dur. Bu animasyonların mı bir şeyini yapacaktık? Yoksa animasyonun mu şeyini oluşturacağız?
Böyle yaptık. Apply dedim. Print console dedim. Ne hatası ne dostum? Sakin ol dostum öncelikle. Öncelikle sakin ol dostum. Şöyle game'i de unfocus yapayım da scene'den görüntüleyeceğiz zaten. Bu adamın boyu çok uzuyor. Aha, uzamadı. Ama adam animasyonu oynatmadı. Hayda. Avatar mı seçtireceğiz acaba? Adventure Avatar. Apply root motion da diye. Aha, yaptım. İşte bu arkadaşlar, adam ölüyor artık. Bu galiba iyi bir şey değil ama adam için. Interact mesela bakalım. Hell yeah. İşte bu, gördünüz mü arkadaşlar? İngilizce bile şey yaptım. Aa, böyle bak point. Aa, buradan koyabiliyorum aslında. Bunu silince otomatik bir olacak. Bak left kick. Aman abicim. Ben bu işi çözmüşüm ya. Bak merhaba diyor adam. Interact. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kick left. Hep aynı animasyonlar çekiyor mu? Natural. Ne bu? Bu nasıl bir ayak ya? Ben bu kadar utangaç bir adam görmedim. Adamın kafası şey yaptı. Walk. Burada bir problem var. Vücudunda böyle yürünmez. Ama çözülür o. Onu ona eminim siz yaparsınız. Aa, şurada görüntüleyebiliyorum karakterde artık. Böyle mi wave'liyormuş? Galiba normal arkadaşlar ayağının böyle olması. Ya da iskelete bir şey yapacağız. Idle gun, pointing, gun shoot mesela merak ettim. Ateş et çocuğum. Tamam ya, bence çok okey arkadaşlar. Bedava animasyon ve hepsine oluyor muhtemelen. Şuna bir deneyeyim. Human Master, Add Component, Animatör. Animatörün bu sevgili dostum. Avatarın da bu. Apply Root Motion'u tiklemedim. Bakalım sonucumuz ne olacak? Tak. Oldu mu? Idle animasyonu koyarsak da anlamayız ki be. Hit receive mesela. Buna ben neye koydum az önce ya? Taşa filan mı koydum arkadaşlar? Bu adamda yok bu. Az önce çok ilginç bir şey yaşandı ve ne olduğunu bilmiyorum. Hmm. Bunda bir şey var. Apply root motion diyeyim. Always animate. Bunun bir şeyini değiştirmek lazım. Bu çünkü biraz farklı ya. Belki iskeleti bundan oluşturmak lazımdır. Bilmiyorum. Bir buna bir ayar çekmek lazım. Da bir tuhaflık var. Ama karakteri ayrı indirirseniz armature'ında problem olmuyor gördüğünüz gibi. Backpack'i falan da var mesela. Çantayı ayırmak isterseniz ayırabiliyorsunuz galiba. En azından kapatıp açılıyor. Bunu hareket ettirilememesinin sebebi neydi acaba?
Kafa falan da hareket etmiyor. Bunun içinde mi acaba? Oo, galiba burada chest, neck, head, head and shoulder'lar. Parmakları var mı? Var. Hepsi var. Parmakların ucundaki boğumlara kadar var arkadaşlar. Mesela yüzük parmağının ucu mesela şöyle kaldırabilirsiniz. Tırnağı oluyor galiba. Bu da şuradan aynen. Hani ekstra burada da animasyon yapabilirsiniz. Temelde bu site bu kadar arkadaşlar. Gerçekten bir sürü ekstra da gösterdim. Bu kadar gerek var mıydı ekstra göstermeye bilmiyorum ama genelde insanlar animasyon istiyor ya. Gördüğünüz gibi bir şekilde hallediliyor. Ben bu kadar az bilgimle yapıyorsam siz eminim yaparsınız. Bakın karakterlerde bu şekilde at adam var mesela orada rastgele gözüken gördüğünüz gibi. Kadın için var bunun. Çevre asetinde bence çok daha güçlü adam. Mesela Ultimate Modular Ruins Pack diyor. Birazcık daha top down oyunlara uygun olabilir ama yapamayan arkadaşlar, bu konuda çok iyi olmayan arkadaşlar için eminim çok faydalı. Bakın burada bir fish pack var, building var. Ultimate R P G Pack yapmış. Daha basit oyunlar yapmak isteyen adamlar bir sürü. Ben biliyorum bu çocukları. Yapıyorlar evde, çabalıyorlar. Ben de size gerekli malzemeleri sağlıyorum arkadaşlar. Umarım hepiniz zengin olursunuz ve bana abi ben zengin oldum diye on beş liradan katıl üyeliği satın alırsınız diyelim ve hepinize sevgiyle selamlıyor. İşinize yarayacak mı? Ve en çok sevdiğiniz paketi de yorumlara yazın. Buraya kadar izleyen arkadaşlar biliyorum. İçinizde üç kişi var bunu yapan. Sizi çok seviyorum. Neyse hadi hoşça kalın. Bay bay. Şu anda kameraya bakıyorum. Kameraya bakma çok tuhaf oluyor. Bay bay.